Merhaba arkadaşlar. Şimdi paralel parkın iki hamlesini anlatacağım size ben. Yanaştınız. Yine düz çizgili dubanın şu duba aynı hizaya gelecek. Geldi. Evet. Şimdi iki hamleli park anlatıyorum. Sağ yandan görmüş olduğunuz dubaya tekerleğimizi aynı hizaya getiriyoruz. Değişen bir şey yok. Aynı hizaya gelecek. Geldi. Şimdi tam sağ yapıyorsunuz. Sol alt aynadan, şimdi üst aynanın önemi yok. Alt aynadan iki dubayı tamamen görüyorsunuz. Kaldırım mekanik dubaya bakın şimdi.
Gördük.
Evet, çizginin kaldırıma değdiği yeri gördünüz. Tam sol yapıyorsunuz. Evet, sağ sinyalle sesi dinliyorsunuz. Yavaş yavaş gidiyoruz görmüş olduğunuz gibi. Ve evet, evet geldik. Öyle hop bitti. Bu da iki hamleli paralel park görmüş olduğunuz gibi. Düzelttik. Eğer ki sınavda üç hamleli parkı yapan adaylar baktınız kaçırdınız, dubaya denk getirdi tekerleğinizi, hemen bu şekilde iki hamle dönebilirsiniz. İki hamle öğrettiğim adaylar ise bunu yapabilir. Değişen herhangi bir işlem yok. Çıkışlar hep aynı. Sol sinyalle yarım debriyaj. İşte paralel parklarda içeride iki hamle hakkınız var. Olmazsa bir ileri bir geri. Evet, şu iki dubayı tamamen gördük. Eğer ki içeride aracı, aracı düzeltmek için ileri hakkını hareket ederseniz eğer çıkarken geri gelin. Bu şekilde tam çıkmayın. Yoksa şu köşedeki dubaya vurursunuz. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Devam ediyoruz. Evet.